Elif erkek oldun.
Nasıl böyle erkeğe dönüştüm ben?
<gasps> Eski haline nasıl dönüşebileceksin?
Çok.
Bakayım. <gasps> Dönüştün eski haline.
Oldum.
Şimdi git bakalım tekrar erkek olabilecek misin? Gel. <gasps> Elif tekrar erkek oldun, inanmıyorum.
Bakalım bu sefer bebek mi olacağım?
Bakalım. Bakalım gel. Bu sefer bebek oldun.
Bakalım üstümde bebek gibi olacak mı? Olmadı.
Algılamadı üstünü. Çok tatlı oldun Elif. Hadi değiştirelim. Bak bakalım. <gasps>
Şimdi üstümü algılıyor mu? Algılamıyor.
Anime karakteri oldun.
Anime. Başka bir yüz filtresi gelir inşallah.
Dön bakalım. Gel bakalım. Burada filtre yok, renkler değişiyor. Bir daha gel bakalım. Burada ekrana yazılar geliyor. Dön bakalım. Burada renkler değişiyormuş. Çok güzel oldun Elif.
Şimdi başka bir...
Bu ne? Arı mı bu? Dişlerin yok. Dişlerin nerede Elif?
<gasps> Sizi yiyeceğim.
Bir daha eski haline gelemeyecek misin? Yoksa bir daha eski haline gelemeyecek misin? <gasps> Hemen dön yana git. Bakalım ne olacak? Gel bakalım düzeldin mi? <gasps> Düzelmişsin. Düzelmişsin.
Bakalım hangi yüz filtresi gelecek?
Bakalım. Gel bakalım. <gasps> Çok güzel oldun.
Çünkü en güzel kadın benim böyle.
Çok güzel oldun. Gerçekten bu filtreyi ben çok beğendim.
Bakalım hangi yüz filtresi gelecek? Bye.
Bu benim en sevdiğim filtre oldu ama Elif. Sence de çok güzel değil mi?
Şimdi bakalım hangi yüz filtresi gelecek.
Tamam, değiştirelim. Gel bakalım.
<laughs> Nasıl eski halime döneceğim?
Bu ne?
Bence şu koca ağızlı gelecek.
Değiştir bakalım. Bak bakalım düzeldim mi? <gasps> Bu sefer de ağzın kocaman oldu. Elif, hep böyle kalmayacaksın değil mi?
Eski halime dönerim bence.
Bence de. Bakalım. Şimdi bir şey yok. Şimdi ne var? Bu başka bir şey. Tekrar dön.
Ya, geliyor.
Bakalım. <gasps> Ekran kirlenmiş. Siyah olmuş ekran değil mi?
Dur sileyim.
Pis. Aa, temizlenmedi.
Aa, parlak bir şeymiş.
Bir daha sil bakalım temizlenecek mi? Temizlendi.
Aa.
Ne güzel. Şimdi değiştirelim bakalım. <gasps> Elif, adam oldun. Takım elbiseli.
Hadi başka bir yüz filtresi gelsin ya.
İnanmıyorum. Şak. Değiştirelim hemen.
Hadi.
Bakalım ne olacaksın şimdi? Ekrana bakalım göreyim. <gasps> Yıldız var. Alayım o yıldızı.
Hayır, yıldız değil, kalp.
Kalbi alabilir miyim?
Alabilirsin.
Aa, alamıyorum. Aa, bir daha almaya çalışayım. Aldım. Gözlük taktım onun yerine. Çok güzel oldu.
Şimdi başka bir yüz filtresi.